Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şahin kadar aşağılık bir hayvan yok arkadaşlar. Artık en son beni isyan ettirdi bakın arkadaşlar. Kuşun kanadı, her tarafı kan içinde arkadaşlar. Bu uçan yavrulardan bu işte arkadaşlar. Nasıl kurtuldu ben de bilmiyorum. Kanatlarını almış, kanadın altına vurmuş. Nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bu Şahin'le nasıl uğraşacağız bilmiyorum. Şuraya bakın ya. Kuşa günah değil mi ya? Bakın arkadaşlar, uçamıyor bile kuş artık. Kalkamıyor bile. Nasıl attı buraya kendini bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Kan içinde kuş, kan içinde. İki tane daha kayıp. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi billahi nasıl yapacağız bilmiyorum. Bıktım artık bu Şahin'den ya. Yani herkes diyor tüfek al, vur, ateş et bilmem ne ya diyoruz, doğasını yaşıyor ama bize kuş uçturmuyor arkadaşlar. Kuşun halini gördünüz. Kan içinde bırakmış. Öbür iki tanesi kayıp. Öbür iki tanesi nerede belli değil. Üç tane yavruyu uçurdum yine geldi aşağılık Şahin. Ya tam bir aşağılık bu Şahin ya. Kuşları var ya kümesten çıkartmayacak bize Nisan'a kadar ya. Mahvetmiş hayvanı ya. İnşallah diğer ikisine öyle bir saldırıyor ki arkadaşlar inanın ıslık çalmaktan dilim kurudu ya. Ama dinliyor ama hikaye, ıslık mıslık hikaye. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Artık tamam, bu kuş uçar mı? Nerede uçacak? Hazırla hazırla Şahin'i gelsin. Hazırla hazırla Şahin saldırsın. Hadi oğlum gel, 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 gel. Gel seni indireyim yere de sen korkuyorsun zaten. Kan içinde kuş arkadaşlar ya. Hem de tam da en güzel kuşlardan biri olacaktı bakın. Bakın iyi bakın arkadaşlar. Sonra Şahin'e isyan ettik mi isyan etti diyorlar hayvanseverler. Biz de hayvan severiz. Bakın şu kuşun haline. Bakın bir haline bakın. Bak bir kalksa kan içinde, her tarafı kan içinde. Yazıklar olsun be. Hayır, ikisi de kayıp bir de. Şimdi bir daha iki tane de kayıp. Hadi bir tanesi geldi de. Bu kuşlar uçar mı bir de artık ya, Şahin saldıran kuş. Zor. Sonunu göreceğiz dedik inşallah bu kuşların, göremeyeceğiz galiba bunları da. Bu nedir arkadaş ya?
Hayır, diğer ikisi nerede onu da bilmiyorum. Bakın kümeste de göstereyim size onu. Ya böyle bir şey var mı ya? Kuşu mahvetmiş arkadaşlar, mahvetmiş. Kuşu mahvetmiş arkadaşlar. Kanadının altından vurmuş, tam böyle köşeden, tam en önemli yerinden kuşun yani. Ellerim bile kan içinde. Bir tanesi kayıp. Paşanın dişi yok. Öbür yavru yok. Yerler bile kan içinde yani. Allah yardımcımız olsun. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle göstermek istemezdim ama hani ne kadar zor yerde kuş beslediğimizi görün arkadaşlar. Yok, kuş yok. Şahin'i görüyor mu? Islık çalıyor mu? Dilim kurudu, dilim ıslık çalmaktan ama bırakmadı arkadaşlar. Kuşu mahvetmiş ya. Güzelim yavruyu mahvetmiş arkadaşlar. Güzelim yavruyu mahvetmiş. Bizde kuş bırakmayacak bu Şahin ya. Bu Şahin bizde kuş bırakmayacak. Bizde kuş bırakmayacak arkadaşlar. Ah yavrum, sana ne oldu böyle ya? Ha oğlum. Uçurmayacağız artık seni oğlum be. Şimdi seni bir tedavi yapacağız. İlaç süreceğiz. Seni bir süre kenara alacağız artık, tamam. Yüzü, gözü, her tarafı kan olmuş. Nasıl çarptı vurduysa. Bakın arkadaşlar. İstesen böyle boyayamazsın yani kuşu. Bunlara emek veriyoruz biz ya. Emek, emek. Tamam, o da doğasını yaşayacak ama iyi de haftada bir tane al git arkadaş ya. Haftada 4 tane 5 tane almak. Tabii onun da işi o. Oh, diğer ikisi de yok. Hayırlısı olsun bakalım, ne yapalım. Hakkımızda hayırlısı. Ve la havle ve la kuvvete illa billah el aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billah el aliyyil azim. İnşallah arkadaşlar bir yere atmıştır o kuşlar da. Onlar da zarar görmez. Buna çok zarar vermiş yalnız. Nasıl vurmuş buna ya? Hayret, tavuk karşıda ya. Esna işte o esnada. İkisi yok piyasada. Paşanın eşiyle diğer yavru yok, pembe boncuklu. İnmedi de inse görürüz herhalde, yok.
Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Nasıl uğraşacağız bilmiyorum. Ya bu kuşlar 10 numara bir kuş bu ya bu. 10 numara, bunun kardeşi de öyle bak. Kardeşi de kayıp şimdi. Kardeşi kayıp, bu yaralı geldi. Paşanın dişisi yok. Bakalım. Şu kuşların sonunu göremeyeceğiz galiba ya. Şu yavruların. Ne yapacağız? Uçurmayacağız artık. Ne yapalım? 1-2 ay uçurmayacağız kuş. Unutsun burayı. Şurada bir amcamız var. Ahmet amcamız Bornovalı. O da uçurmuyor artık. O da diyor her gün alıyor, her gün alıyor. Yapmış bir tane ön tarafa salma. Kuşlar salmada. Akşama kadar diyor burada geçsinler, sonra girsinler yemlerini yiyip yatsınlar diyor. Yalnız iki tanesi yok piyasada. Yani onlar da hiçbir yere gitmez de inşallah almamıştır ya. Yalnız bu kuşu çok mahvetmiş arkadaşlar. Bunu mahvetmiş arkadaşlar, mahvetmiş kuşumu. Mahvetmiş, yaralamış. Şimdi ona bir batikon süreyim ben. Bir de ilaç süreyim. Mikrop kapmasın bari. Ses geldi ama. Bir ses geldi ama. Kardeşi geldi mi yoksa ne yaptı? Kuşu mahvetmiş arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.